Benden bir tane açsam ne yapsam?
Nereye attın sen onu?
Aa, Mart'a yakaladı galiba. Yakaladı mı Mart'ı?
Yok gitti.
Değil mi?
Saniyeyle kaçırdı.
Havaya atacaktık martılar varken. Ama çok martı var ha. Onlar da bizden bir şey bekliyor.
Bunlar bir şey değil. Bunlar bir şey değil. Şimdi bak buraya bak, havuzların üstüne bak.
Bak bak Cengiz'in attığına nasıl gidiyor. Uf, nasıl kaptı onu.
Havuzların üstüne baksana.
Dur lan ne yapıyorsun?
Bak onları yemez Cengiz.
Yemleri atıyor ya.
Cengiz ne yapıyorsun?
Yiyorlar.
Yiyorlar diye yem atılır mı?
Çiçi bakıyor.
Adamlar bak yirmi tane yem almış, sünnesleri satacağızdık.
<laughs> Şey, yirmi tane.
sekiz kişi elli. Ya bunlar kaptan bu nasıl bir şey ya? Hiç mi heyecan yok bunlarda ya?
Altı sünnet yeter demiş adam ya.
altı tane sünnes de gelmiş şeye.
Adam bence.
Onlar kesin Kayseri'de veya Emin gibidir onlar.
Kayseri niye katıyorsun oğlum?
Emin'e diyorum ki Emin diyorum sünnetsiz yok diyor. Babam zardal yanmış. Oğlum sünnetsiz olmaz diyorum.
Ama benimkiler bayağı büyük.
Yok yok babam sardal. beş lira var ya verecekti ölüyor ölüyor.
Ulan biz yirmi lira verdik.
İşte.